Merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü deneyimiz ama kılavuzda beşinci deney olarak geçen seri bağlı dirençler deneyini yapacağız. Şekilde de gördüğünüz gibi board'umuzun üzerine üç tane direnç koydum. Bunlar farklı direnç değerlerine sahip. İlk olarak direnç değerlerini ölçerekten başlıyorum. Multimetremi direnç ölçer kısmına getirdim. Bakın problarımı takıyorum buraya. İlk direncim R bir. R bir ölçüyorum. iki yüz yirmi dört virgül altı ya da iki yüz yirmi dört virgül beş ohm şeklinde yazıyorum. Daha sonra R iki direncimi ölçüyorum arkadaşlar. bir kilo ohm tam değeri bir kilo ohm olaraktan ölçüyorum. Daha sonra R üç direncini ölçüyorum şimdi. Bağlantımı yaptım. Bu da gördüğünüz gibi iki virgül iki kilo ohm. Şimdi arkadaşlar biz bu dirençleri seri bağlayacağız. Onun için bu üç direncin arasına bağlantı kablolarımı yerleştiriyorum şekilde gördüğünüz gibi. Çünkü ben buranın bir de eşdeğerini okuyacağım. Evet, şu an bu bağlantılarımı gerçekleştirdim. Şu an üç direnci seri bağladım. Bunların eşdeğerini okumak için de R birin sol ucundan R üçün sağ ucuna bir bağlantı yaptım ve eşdeğer direncim üç virgül dört yüz yirmi dört kilo ohm olarak da ölçmüş oldum. Peki deneyimizin diğer aşamasında ne yapıyoruz?
Gelirim.
Ee, deney setini açınız ve güç kaynağınızı istediğiniz volta, burada beş on volta ayarlayın demişiz. Önce e, avometremin, multimetremin e, ölçüm uçları bağlantısını kestim. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim hususlardan birisi de şu arkadaşlar. Kaynak voltajını on volta ayarladım. Bunun gerçek değeri ekranda görünen değerinden farklı olabilir. Avometremle check ediyorum. Evet. Pardon, voltaj okuma ayarını getirmeliyim şimdi ben bunu. Evet, gördüğünüz gibi on nokta sıfır iki volt olaraktan okuyorum. on virgül sıfır iki kaynak voltajı. Peki, multimetremin ölçüm uçlarını çıkarttım. Ve şimdi kırmızıdan bakın benim üç seri bağlı direncimi besleme yapıyorum. R bir direncinin sol ucuna girdim. Daha sonra kaynağımın eksi ucunu R üç direncimin sağ ucuna girdim. Artık seri kapalı bir devre elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sizinle yapacağımız sırayla R bir, R iki, R üç ve R dört dirençlerinin uçları arasındaki potansiyel farkı okumak.
V'yi kaç okumuştuk? on virgül sıfır iki idi değil mi?
Hı hı.
Evet. Peki on virgül sıfır iki. Bunu bakın R birin sol ucundan R üçün sağ ucuna tekrardan kontrolünü yapıyorum V'yi. Evet. on virgül sıfır iki. Toplam R birin sol ucundan R üçün sağ ucuna uyguladığım potansiyel fark on virgül sıfır iki. Ama ben sadece R birin uçları arasındaki potansiyel farkı okumak istiyorsam sıfır virgül altı yüz otuz altı volt olaraktan okuyorum. Şimdi sadece R ikinin uçları arasındaki potansiyel farkı okuyorum. iki virgül dokuz yüz yirmi dört volt. Sadece R üçün uçları arasındaki potansiyel farkı okuyorum. altı virgül kırk beş volt. R birin, R ikinin, R üçün uçları arasındaki potansiyel farkları toplamı devreye uyguladığınız potansiyel farka eşit olmalıdır. Eşit değil, az bir farklılık varsa yine sıkıntı yok. Tekrardan ölçüm multimetremin ölçme uçlarını çıkarttım. Şimdi e, ana kol akımını, R bir direncinden geçen akımı, R iki ve R üçten geçen akımları ölçeceğim. Bakın biraz önce voltmetreyi devre elemanlarının uçlarına nasıl bağladım? Paralel bağladım. Hiçbir kabloyu da çıkartmadım. Ama ampermetre akım ölçerken nelere dikkat edeceğim?
Seri
Bir, ampermetre devreye seri bağlanır. Öncelikle şunu kapalı konuma getirdim. Ee, eşdeğer direncim kilo ohm boyutunda olduğu için miliamper boyutunda akım ölçümü bekliyorum.
Miliamper.
Bunun için kırmızı probumu akım ölçer yerine getirdim. Ve multimetremin skalasını da miliamper yerine getiriyorum arkadaşlar. Geldi mi?
Evet.
Evet, geldi. Şimdi ana kol akımı burada şekilde gördüğünüz gibi ne yapacağım? Kaynaktan çekilen akımı ölçüyorum. Dolayısıyla e, bu teli çıkartıyorum. Ve bunun yerine multimetremin ölçme uçlarını bağlıyorum arkadaşlar. Şu an ölçeceğim akım ana kol akımı, aynı zamanda I bir üzerinden geçen akım, hem I'yi hem I biri ölçüyorum ve bu değer iki virgül doksan iki miliamper.
Hı hı.
Peki daha sonra bu bağlantımı çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da tekrardan kablomu yerine takıyorum.
Şimdi I bire seri bağlayacağız.
Şimdi I iki akımını ölçeceğim. Bunun için de I bir I iki arasındaki bağlantıyı sağlayan şu teli çıkartıyorum.
Evet. Hı hı.
Bunları yapmazsanız ölçüm yapamazsınız. Evet, kırmızı kırmızıya siyah girdi. Evet, I iki üzerinden geçen akım iki virgül doksan üç miliamper. Tekrar evet, ölçüm bitti. Şimdi biz bunları çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu çıkarttım. Bunu tekrar kablomu yerine takıyorum. Şimdi R iki üzerinden geçen akımı ölçtük. R üç üzerinden geçen akımı ölçmek için R iki R üç bağlantısını sağlayan kabloyu çıkarttım. Evet, bu buraya, bu buraya girdi. Tekrardan evet, gördüğünüz gibi I üç üzerinden geçen akım da iki virgül doksan üç miliamper. Bir gariplik var mı? Hayır, seri bağlı bir kol üzerindeki her bir devre elemanının üzerinden geçen akımın birbirine eşit olması zaten beklenmektedir. Burası da I üçte iki nokta doksan üç miliamperdir diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Bu deneyimiz burada bitti. En azından ölçme kısmı bitti arkadaşlar. Peki diğer kısımlarında sizin hesap yapacağınız yerler bulunmakta. Ne gibi? Güç hesabı yapacaksınız. Ee, kılavuzumuzu şuraya koyaraktan bunu büyütür müsün?
Tamam.
Evet. Şimdi bakın güç hesapları yapacaksınız. Biraz önce I bir, V bir değerlerini okudunuz. Gücü üç değişik formülle hesaplıyorsunuz. I bir, V bir, I bir kare çarpı R bir yani I kare R formülü ve B, V kare bölü R formüllerinden. Her üç devre elemanının güçlerini hesaplayıp e, dirençlerde harcanan toplam gücü hesaplayacağız. Hem ana kol akımını hem iki nokta arasındaki potansiyel farkı V'yi ölçmüştük. E, buna göre e, şunu görmeniz lazım. Elektrikle ilgili yaptığımız deneylerde hassasiyet oranı çok fazla. yüzde doksan dokuz doğrulukla e, verileri elde ediyoruz. Şu verileri bir daha gösterelim. Burayı bir daha zoom yapın. Evet, verilerimizi görüyorsunuz. Sola çek.
Hı. Şimdi gördüğünüz gibi R bir, R iki, R üç ölçüm değerlerini, eşdeğer ölçümünü, ondan sonra uygulanan V potansiyel farkını ve R bir, R iki, R üç dirençleri üzerindeki potansiyel farkları, I ana kol akımı da iki virgül doksan iki, buraya da iki virgül doksan iki yazarsak durum tamamdır. Evet, kapatabilirsiniz. Deneyimiz bitmiştir.